SÜLEYMANPAŞA'DA ‘EBEVEYN OKULU’ kursu açıldı. Tekirdağ'da bulunan Şehit Öğretmen Neşe Alten Anaokulu Müdürlüğü ile Süleymanpaşa Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü Koordinatörlüğünde, Süleymanpaşa ilçesinde, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Ebeveyn Okulu kursu açıldı.
Şefkatimiz, merhametimiz, acıma duygumuz. Bunlarda o kadar güzel kurullar var ki kiminiz bilir, kiminiz bilmez. Altı yaşla başlamaz. Yani batılı pedagoglar çerçevesinde temiz bir sulh ve mezheple evlilik müessesesini ihdas etmekte. Çok ataerkil bir yaklaşım sergiliyorum ama ebeveynleri tabii baş tacı edeceğiz ama okulun yönetimine karıştırmayacağız. Çocuklarımıza gerçekten vermemiz gereken motivasyonu veremiyoruz. İlişki hukukunun hem geleneksel olarak hem de teamülen
Maarif modeliyle birlikte çok daha aktif olarak kullanılmaya başlandı. Güncellenen çalışmamız fakat yalnızca Maarif modeliyle başlamıyor güncellenen çalışmamız. Bir de Veli Vizyon Eğitim Portalımız var.
Evde, ailede ve yürekte başlar.